Çok duygusal anlar da yaşayabilir.
Yok, duygusal değil.
Ahmet Hoca yanında.
Ben
Jesus ve ikisini yan yana verelim. Ee, evet dinleyelim, evet.
haftalardır, hatta ligin ikinci yarısı başladığından beri burada Sayın Jesus'a söylüyorum.
Tekli yok muydu ya?
Dilimin yettiğince söylüyorum. Ağır şek... Ertem biraz kızsın ama ya.
Biraz kısalım.
Kızsın ben çünkü.
Fado, Fado.
Fado, Fado bu meşhur.
Evet.
Amalia Rodriguez.
Ağıt. Ağır, ağır şek...
Müthiş bir
Yani ağır şekilde değil, normal eleştirilerimi yapıyorum. Diyorum ki bak hoca vazgeçme. Şunları yap, bunları yap. Jesus bu programı seyretmiyor. Seyretse de anlamaz adam Türkçe diye. Onun için ben buradan sevgili hocamıza kendi dilinde seslenmek istiyorum. Eğer biraz telaffuz hatalarım olursa şimdiden özür dilerim.
Rica ederim.
Kusura bakmasınlar. Çünkü Portekizceyi daha yeni yeni şey yapıyorum. Çalışıyorum. Öğrenmek istiyorum. Dolayısıyla Jesus'a seslenmek istiyorum. Mister Jesus, you falando por você última vez.
Bay Jesus, size son kez hitap ediyorum, son kez söylüyorum ki
No ese time Arda Güler Ezais team cu jogor os todos jogos eles tem capacidade.
bu takımda Arda Güler ve Zayis lig sonuna kadar banko ve süreklilik arz edecek şekilde oynar oynamalıdırlar.
Mas İrfan Can e Pedro não tenho esse nível, não posso jogar.
Fakat bu takımda İrfan Can ve Pedro asla oynamamalıdır, oynatmamalısınız.
Larga e cabra.
Bırak keçini adını.
Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah dinlemiştir.
Sor bakalım.
İnşallah, inşallah dinlemiştir.
Tebrik ederim, çok güzel konuştun. Hocam seni de tebrik ederim, çok güzel tercüme ettin.
Benim hayatım tercümanlık
Yalnız Ertem,
Hakikaten çok duygulandım.
işte. Bak şimdi seni tercüme edeyim
Ertem,
Senin, evet.
dediklerini. Hocam çok duygulandım.
Müziği yüksel.
Evet. <laughs> Ben Türkçe konuştum.
Ertem ben de bir şey söylemek istiyorum sevgili Jesus'a. Ben de bir küçücük bir Portekizce, Portekizce.
Sen nece söyleyeceksin? Ha, sen de Portekizce. Hadi bakalım.
Campeão Galatasaray.
Ne diyor hocam?
Isto está acabado. Yeniden söylüyorum.
Oo, bu Afrikaca oldu biraz. Evet.
Campeão Galatasaray.
Galatasaray şampiyon galiba.
Isto está acabado. Yani şampiyon Galatasaray. Bu iş bitti.
Hayır tabii öyle. Hayır öyle değil onun tercümesi.
Söyle hocam.
Şampiyon Galatasaray olacaktır. Fazla zorlama bitti.